GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Zeynel Abidin Kıymaz. Tabii gazetemize hoş geldiniz deyince ben böyle biraz duygulandım. Çünkü ben de bu gazete, GAP Gündemi Gazetesi ailesinin bir parçasıyım. Ben de 1999, 2000, 2001 gibi bu gazetenin genel yayın yönetmenliğini yaptım, köşe yazarlığını yaptım. Bu açıdan GAP Gündemi gazetesini fazlasıyla önemsiyorum. Burada yazı ailesi içerisinde çok değerli arkadaşlarımız yer aldı. Şanlıurfa için, memleketimiz, ülkemiz için kafa yoran arkadaşlarımız vardı. Mesela Mehmet Kurdoğlu vardı hatırladığım kadarıyla, işte Müslüm abimiz vardı, İkbal abimiz vardı hatırladıklarım. Güzel arkadaşlarımız, Urfa için kafa yoran, emek veren, ter döken arkadaşlarımız vardı. Bunların varlığı güzel bir kentin gelişme, kalkınma, ilerlemesi, o kentin münevverlerinin, aydınlarının, gazetecilerin özellikle ve basın sektörünün büyük önem ve ehemmiyeti vardır. Eğer basında görev alan, gazeteleri yönlendiren, oralarda yazı yazan, o ailenin içerisinde bulunan kişiler bu işi önemsiyor, kenti önemsiyor. İstikametleri düzgünse kentin ilerlemesi de düzgün devam eder. O yıllarda Şanlıurfa'nın en önemli sorunu su sorunuydu. İçme suyu sorunu vardı. Kentleşme sorunu vardı. Nüfus 100-120 bin civarındaydı. Adıyaman nüfusu da 70-80 bin civarındaydı. 1987 yılında Bozova Adıyaman arasında köprü yapılınca Adıyaman Şanlıurfa arasında iletişim, ulaşım arttı. Hem ticaret gelişti hem de iki il arasındaki sirkülasyon, ekonomik, sosyal ilişkilerin gelişmesine neden oldu. Zaten Urfa ile Adıyaman tarihsel bağı olan yerdir. Biliyorsunuz burada bir de Samsat Kapı var. Oradan Adıyaman'a ulaşım sağlanıyordu. Gelişme süreci göz önüne alındırıldığında da Adıyaman'ı 3'e 5'e Şanlıurfa katladı. Hem nüfus olarak katladı hem üretim olarak katladı. Fakat Şanlıurfa'nın sorunlarıyla da büyümeyle beraber artış gösterdi. Yine bu sorunların çözümü tabii basın medyanın öncülüğünde aşılacaktır. Hepimiz emin olun 7 Ekim'den beri bu Gazze'ye yapılan İsrail saldırılarından dolayı ne yediğimiz yemekten bir tadı alıyoruz, ne uykumuz Doyabiliyoruz. Oradaki insanlık dramı bütün ülkelerde nefretle anılmaya başlandı. Fakat İsrail'in dünyada paraya hakim olması, medyaya hakim olmasından dolayı orada işlenen cinayet, soykırım, zulüm dünya kamuoyuna yeterince duyurulamıyor, tanıtılamıyor. Ülkemizde buna karşı bir infial, nefret, hükümet nezdinde kınama olsa da İsrail'in görüldü ki güçten başka bir şeyden anlamıyor. İsrail'i durdurmak için de Türkiye'nin yanında yer almaları gerekiyor bölge ülkelerinin. Bu bizim kanayan yaramız. Dua ediyoruz. Yarın cuma yine müminler toplanacak. İsrail nefretle kınayacağız ama bu iş kınamayla bitmeyecek. İsrail'e karşı güç ve ekonomik baskı kullanılması gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda zannedersem Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir Türkiye ziyareti söz konusu olacak. Yanı sıra İran Cumhurbaşkanı Reisi de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek ki en önemli gündem maddesi Gazze. İnşallah bu sorun 2024'e kalmadan çözülür diye umut ediyoruz. Biz tabii genel merkezimiz Adıyaman'da bulunması münasebetiyle biliyorsunuz Adıyaman, Hatay, Malatya, Kahramanmaraş başta olmak üzere Urfa'da etkilenen 11 iller arasındaydı. Asrın belki 500 yılın en büyük felaketiyle karşı karşıya kaldık. Adıyaman en ağır yıkımı yaşadı. Hem ölü sayısı bakımından, hem yaralı sayısı bakımından, hem ağır hasarlı bina açısından bu işte en ağır darbe alan ildi. Burada o 7 Şubat günü üzerimize binaların, duvarların yıkılıp altında çığlıklar attığımız saatlerde, günlerde Şanlıurfa ve Sivereklilere özellikle teşekkür ediyoruz Bozovalılara. Koştular, yardıma geldiler bizlere. Aç açıkta kalan Adıyamanlılara gıda, ekmek ulaştırmaya çalıştılar. Bu açıdan da Şanlıurfalılara şükranlarımı arz ediyorum. Adıyaman ve Hatay, Maraş, Malatya'da depremin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Gözlerimiz doldu, yine o günleri hatırladık. Bir yandan barınma sorunun çözümü için devletin TOKİ, Emlak Konut, Çevre Bakanlığı gayretleriyle binalar yükseliyor. Yakın zamanda 3-5 bin tanesi Adıyaman'da teslim edilecek. Yani 2024-25 gibi yaklaşık 64 bin konut yapılarak depremzadelere tahsis edilecek, kurallar çekilecek. Bu iş sadece bina yapımıyla tamamlanmıyor. Ampute olan insanlarımız var. Kolları kesilen, bacakları kesilen, kör olan, psikolojisi ağır derecede zedelenmiş insanlar var. Birinci derecede çok sayıda yakınını kaybetmiş, enkazın içerisinde sadece kendi sağ çıkmış veya bütün ailesi ölmüş, iki çocuk çıkmış, öksüz, yetim. Böyle bir dram da var. Bunların sosyal, psikolojik yaraların sarılması, tedavileri, rehabilite edilmeleri, iş hayatına yönelmeleri, iş yerleri yıkılan, kredilerini ödemekte zorlanan, borç batağına batmış, işini kaybetmiş, iş yerini kaybetmiş, evi yağmalanmış, iş yeri yağmalanmış insanların yeniden hayata tutunabilme mücadelesi var. Bu mücadelede dünyada çok çeşit ülkelerden yardımlar geldi, yardıma koşanlar geldi. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Fakat Adıyaman'ın öyle bir yılda, iki yılda sorunları çözülmesi zaten mümkün değil. İnşallah bir ilk 5 yılda kaba büyük görünürdeki sorunlar ortadan kalkar. İkinci 5 yılda yaralar sarılmaya başlar. Üçüncü 5 yılda da bunların izleri kaldırılır diye düşünüyoruz. Ama o depremi, korkuyu yaşayan insanlar, o insanların çığlıklarını, imdat bağırtılarını, ağrılarını, sızılarını, feryatlarını insanlar gece uykuları bölünerek kabusla uyanıyor binlerce insan. Çok zor bir felaketi yaşadı bizim neslimiz. Biraz da bizim neslimiz darbeler gördü, savaşlar gördü, inkılaplar gördü, olağanüstü hal gördü vesaire. Yani bir şanssız dönem yaşadık. Ben zaman zaman espri yapıyorum, diyorum ya keşke Kanuni Sultan Süleyman zamanında Lale devrinde yaşasaydık. Bahçelerin, lalelerin içinde, ama bizim dönemimiz de bu. Allah beterinden saklasın. Şimdi yerel seçimlere giriyoruz. Şanlıurfa'da, işte Gaziantep'te, Adıyaman'da, çevre il ve ilçelerde yoğunluklu olarak Mart'ta yapılacak yerel seçimlerin aday adayları, partilerin faaliyet ve çalışmaları bizim birinci öncelikleri sorunlarımızın geri plana atılmasına veya seçim kampanyalarında konuşulmasına sebep olacak.
Umuyorum ki Şanlıurfa'yı da Adıyaman'ı da vizyon sahibi, kentin sorunlarını iyi anlayan, bilen ve gelecekte güzel bir Urfa, Adıyaman bize hazırlayabilecek kadrolar, belediye başkanları görev alırlar diye umut ediyoruz, dua ediyoruz. İyi niyetle bu kente, ülkeye, memlekete hizmet aşkı şevkiyle dolup çaba içerisine giren kimseler de biz de medya olarak yapacağı güzel çalışmalarda destek olacağız. Yapacakları hatalarda uyarıcı davranacağız.